Herkese merhabalar abilerim, ablalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi, hayırlı pazartesilerimiz olur inşallah. Ben bugün okuldan geldim. Ee, annem gel Aksaray'a gideceklermişmiş. Gitmemişler. Teyzem gele geçmiş o da. Onlar dışarıda oturuyorlarmış. Ee, annem teyzemle bir yüz bire gitmiş. Üç tane kaşar, e, ne kaşarı be? Mantar almış şöyle beyaz. Biz de bunlardan bir tane bir tane mantarı şey yapacağız. E, kaşarlı. O yüzden yengem odasına gitti. İşi varmış herhalde. Ben de e, kaşarı rendeleyeceğim. Şöyle olacak eğer. Şöyle alalım. Şöyle yeter. Bunu da mı rendelesem ki? Yok ya. Bunu da rendelemeyelim. Şöyle yapalım. Böyle. Yapalım. Şuradan bir tane şey alalım. O yüzden de biz akşama kaşarlı şey yapacağız. İşte adını siz getirin ya. Şimdi ben başlayacağım ben de yemeğe. Şunları şöyle alayım. Şöyle. İnce de ince haliyle başlıyoruz. Bugün de pazardı. Buranın pazarıydı abilerim, ablalarım. Annem de bir pazara gitmiş.
Tamam bunu da çekelim.
He?
Bunu da çekelim. Sütü niye ısıtıyorsun?
Ben ısıtmıyorum ki. Annem ısıtıyor. Yok ya, küçük olmuyor, büyüğü yapıyorum. Oradan bir domates, patlıcan, biber ne yapmış? Sizler nasılsınız abilerim, ablalarım, iyi misiniz? Oruç, orucunuzla aranız nasıl?
Valla benim oruçla aram parçalı. Nasıl değilseniz yani. Bir gün annem sahura ne işitmiyor. Saat üçte kalkıyor, su içip yatıyor. O yüzden de beni kaldırmıyor. Annem de bana bir gün tutturuyor, bir gün tutturmuyor. Şöyle. Babam geldi dedim mi demedim mi şey etmiyorum da inek almış amcamdan. Onu getiriyorlarmış. Getirememişler. Ee, inek ellerinden pırtmış. İşte Fulyengemgil'in orayı kapatmışlar. Akşama babam gel, köyden gelince ahırı görünce falan ne gidelim getirmeye. Ben bunu rendeledikten sonra görüşürüz abilerim, ablalarım. Ee, ben kaşarımı rendeledim abilerim, ablalarım. Abo. Yere düştü. Neyse bunları alayım da. Ben şimdi şey edeceğim. Şunları, pasakları bir kakayım. Şöyle. Şöyle yeter. Zaten e, fazla bir şeyler işitmeyeceğiz. Şöyle bir mams.
Esra video mu çekiyorsun?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Esra mı?
Vallahi.
Esra öyle olmayacak yenge.
Ayşe çekiyor mu Esra videoyu? Annene çekiyor. Ha, kendi kendine mi çekiyorsun?
Ne?
Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz.
Aşkım gel.
Esra kızım açılışı yaptı herhalde. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bacılarım, kardeşlerim. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Allah herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Prensesim de uykudan kalktı. Nedir?
Kucak gel.
Anam benim, anam benim.
Kucak.
Bırak beni diyor Ayşe.
O annene ne diyor biliyor
Ne diyor? E sen kaşar bırak yok musun leğenin içine?
He? He kız onları pasa, pasa.
Bu ne?
Şuna döküldüydü.
Hı.
Babamı.
Baba adresi <laughs> şaşırdım. Hala hala. Hala.
İçini şöyle ben bir denemeliğine oydum.
Halası. Halası Ayşe halası.
Ayşenge.
Ha? Süsleniyor. Hocam işten gelecek.
Ayşenge.
Ya?
Hocam.
Ayşenge. Ayşko.
Okey.
Şöyle olacak he.
Anne, gel babam gel.
Yası iyi kızım var. Yası iyi kızım var.
Durun bir deneyim.
Esra.
Ayşe ne istiyorum ben? Dolaba gel. Ayşe sen dolaba gel kızım.
Ne anne?
Bir şey istiyorum anne diyor.
Jelibon istiyorum.
Şunu
Eda hala diyen dillerini seveyim. Nasıl iyi kızım var.
Şundan bir dolduruyorum.
Nasıl tatlı çocuğum var. Ben de şu patatesi doğrayayım bir ara. Esra yengesinden öğrendiklerini yapıyor işte Ayşe.
Hı. Hava hava.
Ne?
Hala diyor.
Esra öyle olmayacak.
Nerede ya?
Onun için önce tereyağı koyacağım.
Göster yengesi.
Azıcık eriyecek. Ondan sonra kaşarını atacağım.
Ha tamam.
Ne koyacaksın?
Tereyağı.
Tereyağı yok ki.
Normal yağ işte.
Ben koyayım mı? Durun.
Bak kız abu.
Nerede?
Onun içinde pasak mı vardı oraya koyduydum?
Yok.
Esra.
Vardı.
Yoktu.
Vardı sesle pahalıya gitti kızım.
Siz geldiniz işimiz
Onu yıkayacağım. Sen zorlu iş yapmışsın. Silmiş silmiş koymuşsun kaşar peynirlerini dizine.
Yok.
Ben de patatesi doğrayayım bir ara şurada.
O tek tek biter mi? Hepsini yıkayacağım, hepsini koyacağım onu.
Şöyle doğrayayım ben de bunları.
Şimdi şuraya. Şuraya
Şunu kaldır. Yarım var, ben onu çıkartayım.
Geldim var. Onun altındaki mi?
İndir aşağı.
Şey, yağ çıkarmış da yarım var, ben onu çıkartayım diyor.
Böyle böyle öğrenecek değerli izleyicilerimiz. Özlem bacımız da patates doğrayıp ha bunu ahırı peceyi görmeye gittiğimde orada değil soyduydum ama hiç iyi görünmüyor. Yok bir ak oluyor, bir kara oluyor.
Yok anne.
Sizler ne yaptınız? Bugün ne yemek yapacağınız akşama bacılarım? Menünüzde ne var?
Hayır.
Vallahi bugün bizim menümüz kahvaltı türü olacak. Kaşarlı mantar yapacak Ayşe. Ben de patatesi diyorum ama tana zaman soydum, yıkadım, suyun içinde diye duruyor. Fırına bunu sürecek, onu yapacak. Tamam gel de yapayım diyorum ben. Ya. Gel yenge, yenge soda yapsın yanında.
Ben de şöyle yandan görüneyim.
Mantarın öbürü mü?
Heh, bu da. Şunu da atayım mı?
Özlem Alem de uykudan uyandı prensesim.
Yok yok da. Şey öbür tabağı nerede diyor.
Annem kız bay bay için
Nasıl?
İki tabağını yapayım demedi mi bana?
Ayşe. Ulaşamıyor orada.
Demedi mi? Anne kaç tabağını yapacağım?
Gel kucağıma al da iç. Ha?
İki yapalım mı? İki.
Ne?
Mantar.
Peki. Hadi bay bay.
Hele bana iki dedin sen. E anne?
Nasıl iki kızım?
Şey iki tabak kaşarlayacağımız sıktı sonra da video. Bak.
İki kızım iki dedim.
Allah Allah. Hava. O zaman hava ne hava?
Babam ne almış? Dikme neye gelmedi. Dikme nasıl dikeceğiz? Yarıncı dikmeyi diker. Yarın da bahçe sürülür.
Ne dinlesin?
Şey meyve.
Yohan'ın ne meyvesi?
Vallahi ne anladım anlamadım ki ayva mı diyordu, armut mu diyordu, bir şeyler deyip duruyordu.
Halam.
Onu kucağınıza alın da bir bay baysınız ona dolanıyor o.
Bekle anne dur.
Anam.
Kaldı.
Gel sen de şuraya oturtturayım gel. Gel, gel. Otur gel. Bunu tutturuyor. Ayşe bunu yıkadın mı?
Hı hı. Onu yalnız yiyemem ki.
Bu da sarı çiçek. Heh. Özlem Alya. Ha? Hadi bay bay.
Yumurta atmıyor Esra.
Ne?
Bay bay kızım.
Yumurta atmıyor.
Attım.
Şöyle et bak, şöyle et bay bay. Çakılın kız da kızım mı bay bay?
Mesela o yeter hepsi.
Hadi bay bay kızım. Şu an dön. Ama hiç görünmüyor ki sen.
Esra o video kapat bakayım.
Özlem. Düşen kızım. Hadi bay bay etme şuradan bak. Görünüyor.
Ayşenge.
Hı.
Gel bunların içine tereyağı koyayım mı?
Hadi bay bay kızım. Esas biz kımıldadıkça video olmuyor ki. Video bir ak oluyor bir kara oluyor.
Dur perde çekelim.
Perdenin alakası yok. Bay bay ettin mi?
Tamam tamam iyi. Ayşenge. Dur şunu şu kenarlarını alalım. Hop. Hadi.
Annem.
Şöyle içine
Yok kızım. Bu düşüyor mu? Kımıldama.
şu kadar bir şekilde tereyağı.
Düştüydün annem. Hey kızım. Biz analı, kızlı, gelinli, torunlu mutfakta yemek hazırlıyor. Hey kızım.
Ama şöyle
Hmm. Özlem Alya'ya patates soyuyor babaannesi.
şöyle içine tereyağı koydum.
Özlem Alya'ya patates soyuyor babacısı.
Ayşenge. Ben iyileştireyim mi yapayım da? Hepsini on dakikada yaparım.
Ayşe biz miktara mı sağından?
Yok. Çok. Şunun biri kırıldıydı.
Bebek, bebek, annem. Bir öpeyim seni.
Ha şöyle.
Kuzum. Gel öpeyim hele.
Bu peri.
Öpeyim. Gel öpeyim hele. Oh.
Evet, evet.
Ay elini öptü babası. He kızım.
Bu
Elleme sen şeyin ne celibamını?
Ayşe.
Evet. Ayşe'ydi.
Ayşe.
<laughs>
E annem.
Ayşe yenge diyelim. Ayşe'ydi. Kanalıma yeni yeni gelen takipçilerimiz var değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah kanalımızı beğenirsiniz, abone olursunuz, destek olursunuz. Özlem Alyam'ın bay bayına adam yine abone olur. Mavi de mavi, masmavi.
Aşağı şeker mi de?
Bu benim aşkım, aşkım.
Gitmese gelsin.
Bu benim sevgilim mi? Sevgilim. Başa bu da değil.
Sevgilin neydi?
He, sevgilim.
Ne?
Patates al dayı.
Bir tane çiğdi.
Patates.
Abla.
Ayşe'ydi.
Abla.
Abla diyor Ayşe.
Ayşe anne, Ayşe abla, Ayşe yenge.
Ayşe'ydi.
Ayşe.
Ayşe dedin mi? Hadi dedene bir bay bay et Mustafa dedene. Anneannene de bay bay et. Anneannen sana bakıyormuş bay bay et. Annen ne dedi çağır. Annen ne dedin mi? Dur. Patates.
Evet,
Düşüyorsun düşüyorsun kımıldama.
Şunu sabit çıkarmış.
Annen ne dedi sen duysun haydi.
Şöyle.
Annen ne dedi?
Ne bileyim.
Düşün annem kımıldama aman diye. Kut diye aşağı iniverin. Ben de ağlarım kızım düştü. Kızım düştü diye. Ay oynum. Babaannesi çalar kızı oynar. Babaannesi çalar mavi oynar. Ay anar benim.
Abi.
Armin evlerinde. He. Kardeş. Evet. Özlem Ali'nin kardeşi Armin. Dur annem düşen kımıldama burnun kanar. Uy. Uy değil Özlem.
Şöyle bir sorun kalır.
O pişti mi cıcık kalır.
Ayşe.
<laughs> Ayşe diyorsun ağzını seveyim senin.
Ayşe.
Ayşe'ydi kızıma.
E annem.
Mama.
Anne mamak yapıyormuş.
Güzel.
Mamak yapıyor anne.
Şaşırdım. Neyse.
Dur bakayım keşke.
Abla.
Ayşe şeyi de yapsak olur mu? Şeyimizi. Alo.
Ne?
Şöyle domates şey dörde şaklasam da orada sağında.
Açma. Çekil hele.
Dur. Sadece domates pişmesin mi olsun?
Hı, sağının içinde.
Yaptığımız görünüyor ya işte sizin.
İyi.
Dur annem kımıldama düşen.
Tamam.
Kımıldama.
Tamam.
Dur tamam al ben sana al şunu al al al. Tamam sen oradan al da ben toplarım. Düşsün tamam. Şuradan bir al. Poşetinden al dayı. Poşetten al dayı. Poşetten al düşeceksin sen. Şuradan al dayı onu annen alır.
Ayşe gel şu saplarını ne yapacağız?
Ha?
Atacağız mı?
Yok. Onu da kenara alır. Niyet.
Başka yok mu? Ha varmış. Şunu ben bir iyi bir yağlayayım. Dur bakayım çok yağ oldu.
E annem şekeri. Şeker.
Şöyle
Çok koyma kızım.
Hı hı.
Çekil.
Şeker annesi şeker.
Ben dışarı çıkıyorum.
Niye?
He. İşim var. Yürüyeceğim.
Ne iş göreceğim?
He, işim var.
Düşünme o zaman ya kızım.
Ne?
Hayır diyor ha. Hayır. Hayır diyorlar.
Hayır.
Hayır Esra hayırdı. Uy. Uy.
Kedi.
Hani kedi? Esra kana. <laughs> Anam kuzum.
Nerede lan?
Sobanın üstünde şurada diye aşağı atladı duvardan. Ha onu gördü buradan. Anne kedi diyor. O ne? Ye kızım. Tükürme. Tükürme ye. Bu nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Dur dur da annen indirsin. Annesi.
Yok.
Şu.
Annesi indi.
Alo.
Anam, annesi indir.
Eda'ya gideyim indir de diyor Ayşe.
Kurban olayım, yoruldu.
Ede.
Kurban olayım.
Abla.
Ne yok?
Ayşe Esra gidiyor arkasından ağlayacak onu tut. Eda'ya gideyim diyor Eda'ya.
Esra! Esra!
Esra diyor vallahi.
Nereye gidiyor? O motorla hiçbir yere gidemez. Vallahi, vallahi gidemez. Boşa çekme. Ne?
Ayşe çocuğu salma.
Neye bakayım mesela? Geliyor mesela. Yo yo, yürüyerek gidiyor.
Ne diyor Ayşe?
Motorla gezeceklermiş.
Hayır motorla gezilmez.
Şöyle domuzu şey daha da pişerken nem boksuyorum kızım, olmaz mı?
Hı.
Şöyle sobanın fırına diye Ayşe sürdü mantarları. Yavaş kızım aman diyeyim. Koy da orada şey, eline ne kırılır diye korkuyorum. Bunların üstüne kaşar koyacak herhalde, sıklaştırıyor. Öyle mi diyor annem?
Hı hı. İzci kalıyor bu.
Bir diyor var ya, et sote yapıyor Ayşe, et sote buna yapıyor.
Şey.
Domates, biber, soğan doğra.
Et sarımsak.
Şey eti de tavuk eti de olur.
Hı.
Bunlara şey diyor. Elini yakma kızım aman diyor. Ha, sobamızın altına koy. Onu da oraya koy annem. Ha, yandın mı?
Koyamadım.
Zaten pişti azalıyor ya.
Boşa çıktı. Bunlara kaşar atacağım.
Ufak mı çekmişsiniz?
İsrail'de de
Böyle iri dişine çekeceği değil.
Hı. Bekledim, beklemedi bana.
Biraz ufak rendelemiş. Bunu şöyle erişte gibi olandan rendeleneceği. Öbürlerine ya Ayşe.
Biri domates, bir de ne?
Güzel mi?
Mantar günü.
Eline yakma kızım. Şöyle koyuyor annem.
Yok yok. Sıcak.
Suyu geldi.
Dur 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 yanacağım, dur oraya çekemedim ben zaten.
Olsun. Biraz boşa dokunmadan mı?
Şeye döküldü öbürünün içine.
Öbürünün içine dokundu.
Nasıl alacak ya?
Video durdur.
Şimdi kapatayım, bir yerde dolduramadım ben bunu. Şöyle şunu da süzecek. Sabahın peynir mayaladıydım. Bunu kaynattım değerli izleyicilerimiz. Sabahın sütçü erken gelmiş. Onda Hüseyin Usta da geç kaldı. Bunu mayaladım. on beş kilo süt vardı burada. Şu kadar bir şöyle peynir çıktı. Bunu süzeceğim. Allah şükür, çok şükür ya Rabbim. Kaçırdılar mı yoksa bizimkileri anam? Osman'ın sesi mi?
Bağırdı mı geliyor?
Hmm. Bağırışarak gelirler. Ayşe de şöyle kahvaltılıklarımızı ne hazırlıyor. Ayaklı masamıza diye koyacak. Hani onlara ne oraya ne koyun dedim ben bacılarım. Peynir, salam, tahanla pekmez, zeytin, süzme yoğurt, reçel. Allah ne verirse. Ayşe şu domates vardı, ondan getirseydin annem.
Doğramaya mı?
He. Bir tane büyük getir, bir de var ya.
Anne bir de ezik vermişim, şunu da şey doğradım çanağın içine.
Ayşe.
Ne?
E, bir tane büyük getir, bir de şu çiltim var ya, çiltimi pek güzel dedi Muammer abi. Eşki diyordu, bakalım bir tadına. Biber de pişireyim mi sobanın üstünde?
Şu kalın biberlerden yıka şöyle beş altı. Şurada da patatesimiz kızarıyor. Şöyle güzelce. Buyurun gelin. Bugün de iftarı Özlem'in Yaşantısı kanalında kaşarlı mantar, ondan sonra patates kızartması, çay demleyeceğiz. Çayımız da zaten zobanın üstünde kaynıyor. Ne diyelim o zaman bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar, iyi iftarlar. Kurban olduğum Allah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Buldun annem?
Buldum.
Pembe domates tohumu varmış Sultan'da.
Burada varmış.
E?
Burada varmış.
Ablam dedi, onlar dedi olur dedi. Domates de iyiye benziyor Ayşe. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Hadi görüşürüz.